Haliliye ilçesinde bir grup Burger King şubesi önünde nöbet tutmaya başladı.
Şanlıurfa'nın Haliliye ilçesinde bir grup İsrail'in Gazze'ye yönelik saldırılarına tepki göstermek amacıyla Burger King şubesi önünde nöbet başlattı. Şanlıurfa'nın Haliliye ilçesi Emniyet Caddesi'nde bulunan Burger King şubesi önünde bir grup İsrail'in Gazze'ye yönelik saldırılarını protesto etmek için bir araya geldi. Ellerinde pankartlar ve dövizlerle nöbet tutan grup, İsrail'in saldırılarına son vermesi çağrısında bulundu. Protestocular, uluslararası toplumun Gazze'de yaşanan insan hakları ihlallerine karşı sessiz kalmaması gerektiğini vurguladı. Protesto sırasında herhangi bir olay yaşanmadı ve grup nöbetlerini olaysız bir şekilde sürdürdü. Protestocuların nöbetlerine ne kadar süreyle devam edecekleri ise belirsizliğini koruyor.
Ölmezsin, yersen Gazze'de bir çocuk ölür. İsrail'e bağışlanıyor. üç milyar dolar. Dolara bir ay boyunca katliam yapacak mühimmat alınır. Bizler katliama ortak olmamalıyız. Gazze'de yaşanan soykırıma ortak olmamalıyız. Gazze'de yaşanan soykırıma ortak olamayız.